Herkese merhaba arkadaşlar. CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. Bugün yine kadraja sığmayan çadırlarımızdan bir tanesi 4x6 metre. Tavanımız komple baskılı, çok özel bir çadır yaptık. Bunu da sizlere tanıtmak istedik. Bu gördüğünüz kocaman 24 metrekare çadır katlanıyor. 5 dakika içerisinde katlanıp açılabilen bir çadır arkadaşlar. Kurulum videolarımızda daha önceki videolarımızdan izleyebilirsiniz. YouTube'da CLK çadır kurulumu yazarsanız kurulumu görebilirsiniz. Mesela daha önce UTTS'ye çadır kurulumu yapmıştık. Birebir aynısı. Yanları cırtla takıyorsunuz. Üst brandamız komple baskılı. Çadırımıza dönecek olursak komple şeffaf istedi müşterimiz. Alt tarafına bir ek yaptık. Baskımız pantone renklerine uygun, dökülmez. UV baskıyla bu iş olmaz arkadaşlar. Dilimizde tüy bitti. Bu çadır 4'e 6, 4'e 4, 4'e 8, 5'e 5, 5'e 10. Bu çadırlar Çin'den ithal edilen içi boş profillerle yapılmaz. 4 metre ve sonrasında 52 milim alüminyum profili görmeniz ve o profile geçmeniz gerekiyor. Mesela ne farkı var? Çaprazlarımızın içi federli demiştik. Kirişlerimiz, bunu sürekli anlatıyoruz. Kirişlerimizin içerisinde bu şekilde iki tane feder mevcut. 1,5 milim eloksallı alüminyum. Arkadaşlar diğer çadırları alırsanız içi boş, Çin'den gelen, ithal edilen 50 milim, 40 milim. Ertesi gün çadırı yerinde göremezsiniz. Çünkü ayakların 52 milim olması lazım. Kirişlerin federli olması lazım. 52 milim alüminyumdan aşağıya kullanamazsınız. Bunların sonucunda da adres nereye çıkıyor? Tabii ki de CLK'ya. Baskımız dökülme yapmaz demiştik. Bakın kazıyoruz. Boyada oynama yok. Bir baskılı çadır alıyorsanız bu testi yapın arkadaşlar. Şu pantone rengini verebilen tek firmayız. Bu işlere gerçekten büyük yatırımlar yapıyoruz. Yüksekliğimiz şu anda 2.40, 2.20, 2.30 bu şekilde düşüp ayaklardan teleskopik artabiliyor. Burada bir kapı istedi müşterimiz. İsterseniz baca deliği ekleyebiliriz. Çok güzel, çok büyük bir çadır. Kapımızı açıp içeriye girelim. İçeriden detaylarımıza bakalım. Bir şey daha göstereceğim. Buyurun. Gelin. Arkadaşlar bu yere basan kısımlarda brandanın köşelerinde bu şekilde halkalar ekliyoruz ki brandanız sallanmasın. Aynı zamanda çadırınızı sabitledikten sonra ayaklardan bu köşelere halkalar ekliyoruz. Buralardan da yere iple çektirme yapın ki çadırınız uçmasın. Çadırın en büyük detayı şu. Buralardan bağladınız. Siz gittiniz Çin profili bir çadır aldınız. X bir firmadan. Ucuz diye bu çadıra para vermediniz. Ucuz çadırı aldınız. Çadırınızı bağladınız. Çadır sallandı. Kirişleriniz bu şekilde sağlam değil. Ertesi gün bu kirişler ortadan bükülmüş, bölünmüş oluyor. Bakın ben ayağımla test ediyorum. Kırmaya çalışıyorum. Yerlere vuruyorum. Şov yapıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. İçeriye girelim. Hemen bakalım.
Komple şeffaf kapalı, şu an izole bir ortamdayız. 24 metrekare bir alanın içerisindeyiz. Katlanabilir bir yapı. Buna arkadaşlar belediye hiçbir şey diyemiyor. Neden? Bir yapı statüsüne girmiyor. Katlanıp istediğiniz yere götürebilirsiniz. Bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Dükkanınızın önüne kurabilirsiniz. İsterseniz tepesine komple baskı veya saçaklarına bu kısımlara baskı yaptırabilirsiniz. Su geçirmez kumaş kullanıyoruz. İsterseniz taban kısmını kapatabiliyoruz. Ekstra maliyetleri mevcut. İsterseniz yanlara bu şekilde şeffaf değil de pencere yapıp altlarına baskı yapabiliriz. Komple branda yapabiliriz. Çok sorulan bir soru. Yanlar kapalı mı diyoruz. Müşteri diyor ki sökülüp takılabilen. Bizim tüm ürünlerimiz cırtlı sök tak arkadaşlar. Her zaman söküp takabilirsiniz. Bunun detayını verelim. Bu ürünlerin baskı fiyatı saçağa tavana göre değişiyor. Yanlarda baskı var mı yok mu? Kapı kaç kenarda var? Bunlara göre fiyatlar değişiyor. Ve arkadaşlar bunların en uygun fiyatlarını almak için bizleri arayabilirsiniz. İnternet sitemizde tüm birim fiyatları mevcut ama baskı fiyatı olunca iş değişiyor. Nerede baskı olduğuna göre bu ürünün fiyatları değişiyor. Ekstra istekleriniz olabilir. Biz de sizlere ekstraları sunmayı seviyoruz. Çadırı özelleştirmeyi seviyoruz. Özel firmalarla, kurum kuruluşlarla çalışan bir firmayız. Son kullanıcıya da hitap eden bir firmayız. Tüm çadırların ithalatçısı, Çin'den gelen o ucuz profiller dediğim Çin ürünlerinin ithalatçısıyız. Aynı zamanda bu profillerin de imalatçısıyız. Kalıpları bize ait. Bu plastiklerde arkadaşlar şu altlarda CLK yazısını görüyorsanız korkmayacaksınız. Doğru yerdesiniz. Bakın 52 çarpı 1,5 milim sekizgen. Yani 8 tane köşesi var. 52 milim. Bu çadırı 50 milim olarak Çin'den getirip satanlar, 52 milim diye satanlar da varmış. Duyuyoruz. Tabi onlara da dikkat edeceksiniz. Dolandırılmayın arkadaşlar. Bir de burada plastiklerimizin içerisine %30 cam elyaf takviyesi koyuyoruz. Ayaklar çelik plaka. Yani bu çadırda arkadaşlar yok yok denecek kadar az bir olay var. Şimdi bu çadırın ekstra bir detayından daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Köşe takviyeleri CLK baskılı. Bu kısımlar çok önemli. Su itici değil, su geçirmez kumaş biyelerimize kadar, yani bu aralardan geçen biyelere kadar su geçirmez kumaş kullanıyoruz. Bunlar önemli detaylar. Çadırın şimdi etrafında gezip bir bakıp arkadaşlar çadırımızı yorumlayalım. Sizlere bırakacağım. Bir de şunu söyleyeceğim. Şikayet vardan kamp çadırları veya başka çadırlarla ilgili şikayetlerimiz var. Şimdi arkadaşlar ürünü insanlar alıyor. Bize sormadan alıyor. Yanlış ürün alıyor. Kullanıyor, iade etmeye çalışıyor. Veya iade etsinler sıkıntı yok. Ürünü bağlamıyor. Ürünü işte kullanılmayacak ortamlarda kullanılıyor. Daha sonra bize diyor ki ücretsiz değişim yapın. Böyle bir şey mevcut olmadığını müşteri bildiği halde, özellikle bunu kamp çadırlarında yaşıyoruz. İnsanlar ev aldığını zannediyor. Ev almıyorsunuz, bu çadır kamp çadırı. Bunu korumanız lazım arkadaşlar. Sonra gidiyor arkasından da bizi olur olmadık şekilde itham ederek şikayet vara yazıyor. Bunlar bizim için önemli mi? Evet önemli, son kullanıcı için. Ama biz dediğim gibi büyük kurum ve kuruluşlarla çalıştığımız için bunları çok kulak arkası yapmaya çalışıyoruz. Bizi bilen bilir.
CLK'yı herkes tanır. clkoutdoor.com web sitemiz, CLK Outdoor Instagram sayfamız. Ben Fatih Çolak. Hoşçakalın arkadaşlar.